Merhaba arkadaşlar, şu an çok anlık bir video karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bizim bu sabah kulübümüz vardı arkadaşlar. Arkadaşımın kulübünde, yani Alit'in kulübündeydim arkadaşlar. Bu sabah bu kulüp bak iki yüz on bin kupaydı. Tam ne oldu biliyor musunuz? Çıkma sıfır. Kimse çıkmadı. Yani şu adam hariç kimse çıkmadı arkadaşlar. Çünkü bu da herkesi attı. Yani herkesi attı abi. Şuna bakın ya. Başkan yardımcısı olmayan herkesi kimi bulduysa atmış arkadaşlar. Yani ben de bunun kulübüne gidebilirsem arkadaşlar ona bayağı bir yani soracağım hesabını arkadaşlar. Büyük ihtimalle o yüzden yerelde bir kulüpte. Arkadaşlar bakalım. Şu an yerelde bir kulüpte değil arkadaşlar herhalde. Ama ben onun kulübünü bulacağım arkadaşlar. Yani ona arkadaşlık isteği atacağım. Kabul ederse onun kulübüne buluyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı yani. Hoşça kalın.